Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün C S G O Skins'teyiz ve bugün ne yapacağız? elli elli kasalarından açacağız abi. Sizin de istediğiniz kasalardan ama hangisini açacağıma daha karar vermedim. Şimdi hep beraber karar veremiyoruz. Canlı yayınmış gibi düşündüm. Anlık bir sanki canlı yayındaymışım <laughs> gibime geldi bir an. Canlı yayınlar için arkadaşlar açıklama kısmında kick linkim mevcut. Canlı yayınları da bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar çekilişlerimiz var. üç tane çekilişimiz var. Nasıl katıyorsunuz? Artı tıkladığınızda buraya gelip CROXI ya CROXI CROXI yazdığınızda aktif ettiğinizde minimum iki dolarlık paket yüklediğinizde yanında iki dolar olanlara minimum beş dolarlık paket yüklediğinizde hepsine otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Bu şekilde şimdiden bol şans diliyorum ve elli elli kasalarına iniyorum. elli elli heh, burada Knife Case elli elli deneyebiliriz aslında. Full bıçak, bakiyemiz de güzel yani, değil mi? Neden olmasın? Yani şimdi kaç tane açabiliyoruz? dokuz tane, sekiz tane, dokuz tane açabiliyoruz. Bence gel Knife Case elli elliyi deneyelim. Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Tekte butterfly, tekte butterfly. Aha. Ulan bir vermişliği var. Vermişliği var. Neden vermesin tekrar, değil mi? yüzde üç nokta üç ihtimalle. Haydi bakalım. Devam. Devam. Arkadaşlar istediğiniz kasalar olursa yorumlarda belirtin. Belirtin. Onları da açalım abi. Haydi lan Tiger Tooth'ta kal. Tiger Tooth'ta kal. Çok gitme. Çok gitme. Tiger Tooth'un da gerçi yani kafa kafaya ediyor da. Tiger Tooth. Bu daha iyi olur aslında da neyse. üç yüz altmış bir. Devam. Devam devam. Ulan bir tane daha bundan verdi. Talon Knife versen aslında bir tane Ultra Violet. Bastık. üç yüz ikimiz kaldı. Çıkanı satıyoruz. Çıkanı satalım. Bir tane daha açabilelim. Ee, o şekilde ilerleyelim. Daha iyi olur gibi duruyor. Haydi bakalım. Şöyle. Ulan vermeyecek galiba ya. Şu Butterfly'ı verirdin sen aslında. Verirdin sen bunu. Dur. Bunu da satacağım. Devam. iki yüz seksen yedimiz Talon'a. Talon'a yürü. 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 Tamam. Çok güzel. Talon'umuzu aldık. beş yüz seksen altı dolar. Ee, şöyle gelelim. Abi aslında hepsini satıp açarım açmasına da. Gel hepsini satıp bir tur daha açalım. Hemen öyle video bitmesin. Şöyle biraz daha devam edelim istiyorum. Bundan sonra satmam bir dahaki videoya bakiye olarak kalsın. Arkadaşlar bu arada düzenli olarak yorum atmayı unutmayın. Düzenli olarak yayınlara gelmeyi unutmayın. Çünkü her yayın çekiliş yapıyoruz abi. Her yayın çekiliş yapıyoruz Kick'te. Silah çekilişleri yapıyoruz. Yani gelirseniz çok sevinirim. İlla ki bak illa ki birinci yayında çıkmazsa ikinci yayında, ikinci yayında çıkmazsa üçüncü yayında kesin silahını alacaksın. Her türlü her yayın beş tane falan çekiliş yapıyoruz.
Haydi. dört yüz doksan ikimiz kaldı. Tekrardan bir Talon Knife geldi. Doppler'ı bile göstermedi ya. Butterfly'ı gösterdi, Doppler'ı göstermedi var ya. Doppler ne kadar? yedi yüz kırk altı dolar. Şöyle yetmiyor. iki bin on bir dolarlık bir bakiye oldu. Ee, bu şekilde bir dahaki videoda arkadaşlar, tam bu pahalıydı. Bir dahaki video içinde şimdi hemen çekeceğim onu da. Knife değil de şöyle ortalama olan A W P case deneyebiliriz aslında. A W P case'i bir sonraki videoda deneyeceğiz. Ee, dediğim gibi istediğiniz kasalar varsa yorumlarda belirtin. Bu şekilde ve çekilişlerimiz arkadaşlar tekrardan bu şekilde, e, artıya tıklayıp CROXI kodunu kullanmanız yeterlidir. Minimum beş dolar paketinizde hepsine katılmış oluyorsunuz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay.